Eğitim hayatına devam etmeyi düşünüyorum. Eğitim ilişkide geçmiş ne kadar önemli. Adam nereden bilsin? Doğduktan beri cinsel anlamda mı?
Hepsi. Hepsi.
Olmaması gerektiğini mi düşünüyorsun? ChatGPT'ye karpuz mu seçtirdiniz lan?
Evet.
Güzel seçtin.
F iki.
Neden yarışmıyorsun?
Teke tekte Jon Jones mu yener yoksa sen mi?
John Jones'a şöyle bir darbe. Soru cevap çekeceğim. Bunu kırdım galiba.
Bu arada geçen ikide kalktı ama.
<laughs> Evet.
Güzel soru geldi. Ben sorayım iki dakika. Bakalım iki dakika soruları ben sorayım. Komik soruları seçeceğim.
John Jones mu döver sen mi yazmış biri?
Tamam. Evet, ilk soruyla başlıyoruz. Uyku düzenin nasıl? Geçen ikide uyandı ama. Düzen düzen yok. Kaç yıldır spor yapıyorsun? Yedi yıldır yapıyor.
yedi yıl olmamıştır.
Dört yıl.
Öyle bir şey büyük ihtimalle. dört beş sene olmuştur.
Aa, bakalım senin bilgini test edelim. Bulk yaparken kaloriyi sürekli arttırmak mı gerekir? Ne zaman artmalı? Kilo alımı durduğu zaman mı?
Evet. Kilo alımı durduğu zaman. <laughs> Niye, yanlış mı? <laughs>
Mesela kaç hafta kilo almadıktan sonra arttırırsın?
Kaç hafta kilo almadıktan sonra. Ben ilk bir hafta kilo almazsam ama ne kadar almazsam? Yani hiç mi kilo almıyorum?
Hiç almadım mesela.
Belki bir hafta kalır. Bir sonraki hafta duruma göre arttırırım.
Okey. Eğitim hayatına devam etmeyi düşünüyorum. Eğitim hayatı yok ki ama.
Nasıl var? Üniversiteyi dondurdum. Var işte. Donmuş bir eğitim hayatım var.
Oğlum bir kere falan gitti okula amına koyayım. Kuru estetik mi, hacimli güçlü mü? Kuru ve güçlü.
Kuru ve güçlü ama seçeneklerde yoksa ki yok.
Yeah. Hacim ve güçlü ben.
Büyük ihtimalle evet.
Boy kaç?
bir yetmiş sekiz, bir seksen arası.
ChatGPT'ye karpuz mu seçtirdiniz lan?
Evet.
Güzel seçtin.
Fe, iki kere seçtirdim. Fena seçti. İkisinde de. Dedim ki işte çektim, görüntülü konuştum. Dedim hangisini seçeyim karpuzlardan, hangisi güzel? Dedi ki işte şuradaki sol aşağıdakinin dedi işte rengi şöyle böyle, bir de o kafa kısmı e, çok bilmem ne falan filan dedi. İşte tatlı olduğunu gösteriyor bu belirtiler dedi.
Oha!
Bir kestim, harbi çok iyiydi. İki kere seçtirdim. İkisinde de çok güzel seçti.
Üstündeki sarılıklar da bayağı vurma işareti o.
Evet, evet. O ona söyledi zaten. Evet, onu söyledi. Sar- o sarılıkları söyledi.
Sapının kuruluğu önemli.
Evet, buna benzer şeyler söyledi zaten.
Oğlum karpuzu da bilme amına koyayım Ali.
<laughs> Harbiden karpuzun bile optimalini araştırmış.
Bitiş günlerinde sadece fly yapmak yeterli olur mu?
Yok. En azından bir tane pres yapsın.
Peki onu kız fark etti mi?
Anaboliklerden aldığın yan etki.
Etsin abi, bize ne?
Sivilcedir herhalde ya.
Bir ilişkide geçmiş ne kadar önemli. Adam nereden bilsin? <laughs> Doğduktan beri manitalar.
<laughs> Ama düşüncem yok mu? Olamaz mı?
Ne mesela sence düşün?
Bence önemli. Ben önem verirdim.
Ne kadar? Mesela geçmişten kastın ne?
Geçmişte yaşadığı şeyler işte.
Cinsel anlamda mı?
Hepsi. Hepsi.
Olmaması gerektiğini mi düşünüyorsunuz?
Ya şöyle ben zaten...
Olması gerektiğini düşünüyor olamaz herhalde.
Ya evet öyle düşünmüyorum da şöyle ben zaten biriyle olacaksam ya direkt çok uzun süreli ya kısa süreli düşünmediğim için evleneceğim kadında da önem veririm yani geçmişin ne kadar nasıl olduğunu. O yüzden benim için önemli.
Peki.
Geçmişi tertemiz. Tertemiz bu arada soru işareti. Neye göre temiz?
Yani evet doğru. Tamam.
Ama yalan atıyor.
Ha, sonradan mı öğreniyorum yalan attığını?
Mesela hani yalan at, yalancı bir karakter ama geçmişte hiçbir şey yaşamamış.
Yok ya, olmaz. Güven önemli, güvenmeden imkansız.
Tamam, şöyle düşün. Senden önce üç kız arka, üç erkek arkadaşı olmuş.
Hı.
Yalan atmıyor ama dürüst, dürüst bir insan. Diğeri de, diğeri de
Her şeyi söylüyor. Hiç olmamış ama yalancı. İlla ikisini mi seçmem lazım? Dürüstü seçerim ya o zaman.
İkisinden biri.
ha, dürüst mü sen?
Mecbur dürüstü seçerim evet. En azından dürüst.
Peki şey, bu altı yıl bir kişiyle sevgili olan mı, altı yıl on kişiyle sevgili olan biri mi? Öyle bir soru var ya.
Öyle bir sorun mu var?
Evet, sosyal medyada bir soru var. Birini seçecek olsan, altı yıl boyunca sadece bir kişiyle sevgili olan birini mi seçerdin?
Ha.
altı yıl ilişkisi olmuş.
Evet. Tamam.
Yoksa on kişiyle ilişkisi olmuş birini mi?
Ya bir kişiyle olan. En azından sadık.
Kız arkadaşınla kaç aydır berabersiniz yazmış.
Ay değil, yıl. Altı, kaç yıl? altı yıl altı yıl mıydı? beş altı yıl falan işte. iki bin on dokuz muydu? Kaçtı?
Kaç?
iki bin on dokuzdu. Evet. Eminim altı yıl ya. <laughs> Allah Allah.
Sizin tarih gibi bir şeyiniz var mı?
Var tabii ki.
Var. Yeah. Onu unuttum, var mı?
Sude'nin doğum gününü söyle.
Onu biliyorum. yirmi Temmuz.
Tamam, tarihi söyle.
Ekim yirmi üç, yirmi, on dokuz Eylül. Neydi lan oğlum, kafam karıştı ama. on dokuz Ekim miydi?
Bir dakika, gerçekten bunu bilmiyor musun?
yirmi altı Ekim.
Ya dur biliyordum vallahi unuttum, sen sordun diye heyecanlandım.
Gerçekten bunu bilmiyor musun sen? Sen
Oh.
Kaydı durdurup gidiyorum.
yirmi altı Ekim.
altı yılını verdin. Bak çocuğa altı yılını verdin.
yirmi altı Ekim tamam hatırladım. Hatırladım yirmi altı Ekim.
Oğlum daha demin söyledi zaten yirmi altı Ekim'de.
Söyledim mi?
Evet.
Vallahi duymadım.
Ya yalan at.
Yemin ederim duymadım. <laughs> Vallahi.
Nasıl hatırlamazsın?
Hatırlıyorum hatırlıyorum.
Libidonda hiç sorun yaşamadın mı?
Yaşadım.
Spora başlarken bu raddeye geleceğini düşünüyor muydun?
Bence bir raddeye gelmedim. Ama düşünmüyordum.
Yani yüz altmış bench atıp bir raddeye gelmedim mi diyorsun?
Evet.
Seni sikeyim.
Yani doğru mentalite.
Nerelisin? Unsatisfied.
Unsatisfied.
elli üç. Rize. Nerelisin sorusu?
Şov yapma amına koyayım, Rizeliyim ben.
Tamam Rizeliyim. <laughs>
Neden yarışmıyorsun?
Yarışmanın bir şey kattığını düşünmüyorum. Bilmiyorum. Bence getirisinden çok götürüsü var. Kendimi maddi bir noktaya getirmeden çok fazla yarışmayı düşünmüyorum.
Peki sence, şimdi sen vücut geliştirmeyi seviyorsun.
Evet.
Ne kadar sevdiğini mesela çok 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 seviyorsun değil mi? Çok sevdiğini biliyorum.
Ben vücut geliştirmeyi değil, ben antrenman yapmayı seviyorum ya.
Okey.
Ya beslenme kısmından falan o kadar keyif almıyorum açıkçası.
Okey. Çok iyi. Yani peki sence herkes yarışmalı mı?
Yo. Bence ilaç kullanıp da ilaç kullananlar da yarışmak zorunda değil ki. Ya böyle gözükmekten mutluysa, böyle yaşamaktan keyif alıyorsa yeterli bir sebep.
Bir de yarış birazcık şey gibi mesela.
Yarışmayı sevmek bence ayrı bir şey ya.
Bir de yarış şöyle, yarışmayı sen düşündüğün zaman bir standartta değerlendirilmeyi kabul ediyor olman lazım.
Evet.
Şimdi şöyle, kendi doğruların değil yani, anladın mı?
Anladım. İşte o beni çok sinir ediyor.
Sen N P C Federasyonu, N P C Federasyon'daki hakemlerin sana koyduğu standartlara göre değerlendir.
Kurala göre iyi olman lazım. Evet.
Belin ince olmak zorunda mesela.
Evet.
Zorunda değil. Sana avantaj. Anladın mı?
Anladım.
yüzde altı yağ oranında olman lazım. Pozları mesela onlar seçiyor.
Evet. Evet.
Anladın mı mesela? İşte o standartı kabul etme mevzusu aslında ama bu senin vücut geliştirmeci olmadığın anlamına gelmez.
Evet.
İlla kendini de bir sınıfa da koymana gerek yok.
Bence de.
Vücut geliştirmeciyim, cartçıyım, curtçuyum da demene gerek yok.
Ben spor, antrenman yapmayı seviyorum. Bu.
Antrenman yapmayı seviyorsun.
<laughs> Bu kadar.
Functional training.
Bana mesela şey çok iyi geliyor. Belki e, mesela ben Chris Bumstead mi olmak isterim? Yoksa Andrew Smith mi? Ben Smith'i seçerim.
Smaev olmak isterim.
Vücut, vücut görüntüsü olarak beni daha çok cezbediyor mesela. Bomboş bir adam baktığın zaman. Hiçbir başarısı yarışma olarak yok. Ama fiziken bana daha güzel geliyor.
Şöyle düşün, üç yüz kilo bench'i var ama.
E aynen. Benim için daha iyi bence.
Şu an dünyada üç yüz kilo bench atan kaç kişi var?
<laughs> Kim yoktur.
altı kişi var mıdır?
Satıyor.
Ekipmansız.
Ya onların da mı ismini biliyorsun? <laughs> on kişiyi sayacak
Abi
Yok, nasıl satıyor?
şimdi.
çocuğun bilmediği bir şey yok ama.
üç yüz elli beş bench ekipmansız. üç yüz altmış altmıştı. Geçersiz saymadılar. üç yüz elli beş böyle irregular strength.
I P F'te mi atıyor bunu?
Yo, I P F değil, başka federasyonda atıyor.
Adamı göstersene bir.
Adam morbid obez.
Ya obez. Okey.
Bir de bir tane İranlı var.
Ka
Hüseyin bilmem ne, o da üç yüz yirmi mi üç yüz kırk mı öyle bir şeyler atıyor. Onları biliyorum.
bir tane lavuk var ya. Hem güçlü hem çok lean.
Bir adam var, adı neydi ya?
En güçlü benchçi bu adam.
Gömlek falan giyiyor böyle. Antrenman yapıyor evde.
Ha, Tom Hoviland.
Eh evet. O adam da çok iyi ya.
Tom Hill. O adam çok iyi kanka.
O adam da çok iyi.
O adam iki metre moruk.
O adam da çok iyi.
Jim Reaper da üç yüz falan atıyor. Neydi adamın adını bilmiyorum. Tuna abi video çekmişti.
Tamam ama o.
E herkes üç yüz atıyormuş.
Tamam ama o adam da çok lean değil kanka. Tom Hill iki yüz seksen kilo atıyor, lean bir şekilde atıyor.
Ha. Tamam. Evet, ha, sen lean olarak diyorsun.
Ben mesela o kadar fat olmak istemem.
Obez
O da o kadar fat olmak istemez.
Evet yok. O kadar da değil ya.
Evet, yok, bu adamlar
Fatty fat değil yani.
Aynen.
obez direkt.
Fatty fat değil de bir tane Ukraynalı strongman vardı eskiden. Çok bodyci gibi duruyordu mesela ama bayağı kuvvetli. Onun gibi. Adamla kanka bu adama baksana.
Sayfama çıkıyor, ben seviyorum.
Bu, bu ne lan?
Bu, bu ne lan?
Bu şeyci mi?
Power, bu da güç çalışıyor. Elleri iyi düşün oğlum. Leri de kanka bak iki yüz kırk incline bench press'i var bu adamın.
Çok iyi. Ha, evet doğru. Leri de var. Oha.
Ve hani şu rahatlıkta iki üç tekrar at ya bir tek tekrar atıyormuş.
Ya bir tekrar bile okey. iki yüzle sete giriyordur bu adam.
üç yüz yirmi ile yedi deadlift'i var.
Şaka gibi. Bu ne oğlum? Çok iyi. Ha fiziği de çok iyi bence.
Mesela yüz yirmi kilo dumbbell'larla attempt atıyor falan ama fiziğe bak kanka.
<laughs> Bu ne la?
Budur bence olay.
Bence de budur. Çok iyi.
Değil mi? Bence böyle olması lazım ya.
Çok iyi. Çok iyi bence.
Sana daha demin anlattığım mevzu bu kanka ya.
Yeni başlayanlara tavsiyelerim. Ne tavsiye? Şöyle düşün. Ben bunu bir yerde sana yazdıklarını görmüştüm. Demişlerdi ki Okyanusta boğuluyoruz şu an. O kadar çok bilgi var. En sade şekilde ne tavsiye edersin diye sormuş.
Öyle mi yazmışlar?
Evet. Burada değil de bir YouTube'da falan bir yerde yorum görmüştüm.
Ha. Çok kasmaması. Bence.
Bu kadar.
Vallahi en basit. Çok kasmasın. Keyif aldığı şeyleri yapsın. Sürdürülebilir nasıl olacaksa onun için bu iş öyle yapsın. Ben böyle derdim. En basitiyle antrenman...
Ama mesela bir tavsiye ver. Mesela de ki işte hangi antrenman splitini uygulayabilir?
Ya hayır işte yok. Hangisinden keyif alıyorsa bu. Denesin. Her şeyi denesin.
Deneyimini
Keyif aldığını bulsun. Bu. Bu işten keyif almaya baksın. Keyif aldığı zaman zaten sevdiği zaman elbet bir noktaya gelecek yani. Keyif aldığı şeyi bulmaya çalışsın. Beslenme olarak, antrenman olarak.
Peki şunu sorayım mı? İleride yarışma hedefin var mı? Varsa eğer kendini hangi siklete uygun görüyorsun?
Ya ileride yarışma hedefim kesinlikle az önce de söylediğim gibi yarışma konusunda elbet bir gün yarışacağım zaten. Onu denemek, görmek istiyorum. Fakat kendim hangi siklette görüyorum onu da söyleyeyim. Yani vücut geliştirme open falandır muhtemelen diye tahmin ediyorum. Çünkü şu an zaten kilo limiti mevzularını falan öyle aman aman hakim değilim çok fazla yarışmadığım için ama ya klasiğe büyük ihtimalle kilo limitim yetmez diye düşünüyorum. O yüzden e, open falan olur diye tahmin ediyorum. Open'da kendimi görüyorum açıkçası yarışırsam. Ama şu an yakın bir tarihte yarışır mıyım bilmiyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi yarışmanın getiriden çok götürüsü olduğunu düşünüyorum. O yüzden şu an kısa vadede en azından bir yarışma fikrim yok. En azından ne bileyim maddi manevi kendimi hazır hissettiğim zaman ne oldu? Maddi manevi kendimi hazır hissettiğim zaman muhtemelen anca o zaman yarışırım diye düşünüyorum. Ama belli de olmaz, bir an gaza gelirim, biri beni gaza getirir. Zaten çok çabuk gaza gelme potansiyeli olan bir insanım. O yüzden şu an belirsiz yani.
Peki Open'a emin misin ya?
Niye?
Open çok büyük oluyor. Ben şahsen istemem.
Ya tamam da sen oğlum Pro Open'ları düşünme. Ya Türkiye'deki Open'ı düşün. Sen gidip de çok yüksek Open'larda şu an tabii ki de imkansız.
Peki o zaman.
Ya kilo limitim belli olmaz. Belki kilo limitim klasiğe uyarsa klasik yarışırım. Yani men's hariç hepsinde yarışırım.
<laughs> Antrenmanlarda şarkı olarak slow mu yoksa hype mı? Ben buna bir şey söyleyebilir miyim ya?
Net hype.
Slow dinleyen gerçekten antrenman yapabiliyor mu?
Yok ya. Bazen çok nadiren slow dinleyesi geliyor. Benim de geliyor. Ama genel olarak hype. Çoğu zaman da Türkçe dinliyorum. En son yabancı şarkı ne zaman dinledim hatırlamıyorum.
Milliyetçiyim diyorsun.
Ben Türk milliyetçisiyim.
<laughs> Yüksek kilolara çıktığında hayat kalitesi ne, ne kadar etkilendi? Çok şey değişti mi?
Yani öyle absürt şey benim için değişti diyemem. Tabii ki de değişti. Ya abartma sen de, ölmedim sonuçta.
Şahsen benim için çok değişti. <laughs>
Şöyle açıkçası ya çok çabuk yoruluyorsun, daha çabuk yoruluyorsun. Ne bileyim yirmi adım atıyorsun, nefes nefese kalıyorsun. Ee, kardiyovasküler sistemin ne kadar kardiyo yaparsan yap. Ben full kardiyo yapıyordum yani haftanın yedi gününün yedisinde de kardiyom vardı. Ama yine de ya çok absürt kilolara çıktığın zaman gerçekten vücut bir yerde ya dur diyor. Ben yüz ona kadar çıktım. Belki de o kadar absürt değil ama yüz onda bile mesela gerçekten çok çabuk şeye yoruluyordu. Mesela ya banyo yapmak bile çok yoruyordu beni. Gerçekten Acayip derecede yoruluyordum. Kendimi böyle sabunlarken falan inanılmaz yorucu bir iş olarak geliyordu. Falan filan bu tarz yani.
Tam da bunlar zor şeyler. Yani hayatın çok kalitesini düşürdüğü anlamına geliyor.
Ya evet zor. Ya tabii ki de tabii ki de hayat kalitesini düşürüyor.
Diyorsun ki ya çek de bir şey olmadı dedin az önce.
Ya tam bir şeyler oldu da ya öyle çok aman aman da değil.
Şahsen birincisi, kız arkadaşınız varsa ve onu seviyorsanız ağır kilolara çıkmayın.
Ya istiyorsanız çıkın abi.
<laughs>
Neyse devam et.
Ağırlıklarım artmıyor, ne önerirsin?
Ağırlıkların artmayı ne öneririm? Ya sinir sisteminde fatik birikmiştir. iki üç gün off ver. Hatta belki dört beş gün off ver. Hiçbir şey yapma. Sadece otur dinlen. Ya da antrenman splitinde bir hata vardır. Bazı şeylerin sıklığı düşüktür. Yani bir şeylerin kilosunu arttırmak istiyorsan, örneğin bench press'ini arttırmak istiyorsan sıklığını arttırabilirsin. Yani haftada bir değil de iki bench yapabilirsin örneğin. Yani ya antrenman splitinde bir problem vardır. Onu gözden geçir. Ya da dediğim gibi e, vücudunda fatik birikmiştir. Yani sinir sistemin yorgundur. O yüzden dinlenmeni öneririm. İkisinden birisi.
Peki ağırlıklı barfix mi yoksa pull down mu?
Ha, bir gelsinler.
Ağırlıklı barfix mi yoksa pull down mı? Ya şöyle, açıkçası barfix'i son zamanlarda sevmeye başladım. Hype olarak, enerji olarak gönlüm barfix'ten yana ama yapacak olsam lat pull down yapardım. Ama gönlüm her zaman barfix'ten yana.
Bana barfix çok daha mantıklı geliyor. Çünkü biraz daha fazla atletik bir şey değil mi?
Ya evet.
Teke tekte Jon Jones mu yener yoksa sen mi?
Yani öyle basit sorular sormayın.
Sen yenersin ya.
Ya Jon Jones'a şöyle bir darbe yerde. <laughs>
<laughs> Aile evinde mi yaşıyorsun?
Evet.
Profesyonel kariyer için planların var mı?
Profesyonel yarışma kariyeri için planlarım yok ama hayat kariyeri için planlarım var.
Natural üç dört sene yapan birisinin yarışma için küre girmesi mantıklı mı?
Bir insan istiyorsa her türlü girer. Yani isterse natural bir iki sene yapsın, isterse üç dört sene yapsın. Mantıktan ziyade ne kadar çok istediğinle alakalı. Parantez içinde yarışma için diye belirtmiştin. Ama illa yarışmak zorunda değilsin küreye giriyorsan. Yani böyle o gözükmekten mutlu olacaksan girebilirsin. Tabii e, maddi, manevi kaybedeceğin şeyler veya kazanacağın şeyler, bunların matematiğini yapıp sağlığından olabilirsin belli bir ölçüde. Olmaya da bilirsin. Ya bunları göze alıyorsan girebilirsin. İlla yarışmak zorunda değilsin.
Bence şöyle soruyor soruyor. üç dört yıldır yapıyorum doğalım. Yarışmaya girmek istiyorum ama bunun için küre girmeme gerek var mı? Şeklinde soruyor bence.
Ya evet var. Var tabii ki de.
Çünkü artık hani herkes giriyor ve
Herkes kullanıyor. Herkes kullanıyor. Evet. Bence öyle sormuyordur ama öyle soruyorsan da evet küre girmen gerekiyor yani yarışacaksan.
bence öyle sormuş ama sen dediğinde olur. Natural sporcu bulk cut yapmalı mı?
Natural sporcu bulk cut yapmalı.
Yani
Kesinlikle yapmalı. Ama minimal dozda olmalı. Hem artış hem azalış bence. Çünkü hani bir kürlü birisinin aldığı kilo kadar hızlı kilo almamalı. Mesela baktığın zaman ben çok hızlı kilo veriyorum. Yani natural birisine bu kadar absürt derecede hızlı kilo vermesini önerir miyim? Vermem. Şey önermem. Çünkü daha minimal kilo vermesini veya daha minimal kilo almasını öneririm. Kas kaybı veya kazancın şey yağlanmayı minimuma indirmek açısından.
bir aylık ilaç ve supplement maliyeti.
Ne kullandığına göre değil.
Ya evet, bu çok değişken. Yani şu an on sezon ayrı, off sezon ayrı, ne bileyim çok değişken ya. Şu an mal çok ama sana direkt olarak bunu söyleyeyim. Ortalama bir fiyat vermek gerekirse benim şu an çok fazla değil çünkü ben şu an koruyucu almıyorum. Ee, aynen bu olmaması gereken bir şey.
Ama bunu tavsiye etme kimseye.
Ben alamadığım için almıyorum. <laughs> almıyorum. O yüzden ee, çok özellikle koruyuculara çok fazla para gidiyor. Yani bence kürden ziyade ya kür dediğin şey yani açıkçası bir whey proteinden ucuz bir şey yani. Ya bir 1.6 kiloluk whey'den daha ucuza testosteron alabiliyorsun ama e, tabii koruyucular işin içine girdiği zaman maliyet gerçekten çok fazla artabiliyor.
Ama sadece testosteron da yok ki. Hangi kür yaptığın önemli, ne kadar alacağın önemli.
Ya tabii evet bir sürü evet evet çok değişken o yüzden.
Bir sürü değişken var. Diyetteyken kalori açığı maksimum kaç olmalı?
Yani en başta off sezondan geçiş yapacağını varsayarak konuşuyorum. Bence eksi beş yüz kalorilik bir düşüşle başlayıp haftadan haftaya kilonu kontrol ederek yavaş yavaş düşmelisin bence.
Öğrenciyken ideal protein alımı kilo çarpı kaç olmalı?
Ya bu soru şöyle, açıkçası protein konusunda e, çok fazla bakış açısı var. Yani çok fazla araştırma var. Ama ben her zaman fazla proteinden yana oldum. Yani eğer bütçem varsa bence fazla protein, gerçekten fazla proteinden kastım iki buçuk, üç, belki üç buçuk katı kadar bence alınabilir. Ama tabii maddiyatın yoksa e, ki çok fazla bu arada kilo çarpı iki gram proteinin, ki sadece hayvansaldan bahsetmiyorum. Hayvansal ve geri kalan pirinçten falan gelen proteinle beraber iki gram proteinin yettiğine dair çok fazla savunan insan da var. Bence kilo çarpı iki gram okeydir ya.
Neden vücut geliştirme?
Neden vücut geliştirme? Çünkü antrenman yapmayı seviyorum. Vücut geliştirmenin geri kalan şeylerinden çok fazla keyif aldığımı söyleyemem. Beslenme kısmı olsun. Şöyle, sadece benim keyif aldığım kısmı bir rutinin olması ve antrenman yapmak. Rutinler benim hoşuma gidiyor. Rutinden kastım sabah kalkıp içeceğim şeyleri içip o kardiyoya çıkma rutinim mesela. Gerçekten bundan keyif alıyorum ve iyi hissediyorum. Onun dışında antrenman kısmı. Antrenman yapmaktan da keyif alıyorum. Benim için bu yüzden vücut geliştirme. Ama vücut geliştirme olmasaydı muhtemelen boks falan derdim. Yani isterdim daha doğrusu.
Diyet ve bulk'a forma göre mi karar veriyorsun yoksa kiloya göre mi? Eğer forma göre karar veriyorsan diyet için form nasıl olmalı?
Kesinlikle forma göre. Kilo kilo tamamen önemsiz. Önemli olan aynada kendine baktığın zaman karşında ne gördün ve neye göre karar veriyorsun sorusu da ke- tamamen tatminliğimle alakalı. Yani örnek veriyorum, ben diyetteki yağ oranımdan memnunumdur. Memnunumdur. O zaman off sezona başlarım. Eğer off sezonda çok yağlı olduğumu, artık güzel gözükmediğimi ve gerçekten e, yediğim şeyleri sindirememeye başladığımı hissediyorsam ve kötü gözüküyorsam diyete girerim, bu kadar.
Cornflakes, granola vesaire bozar mı?
Bozmaz.
Ömrüm boyunca agalarla altı kişi <laughs> hareket hareket dönmek mi yoksa ömrüm boyunca tek idman yapmak mı?
Ya şöyle, gönlüm agalarla altı kişi idmandan yana. Muhtemelen bir hafta bu keyifli gelir. Ama ikinci haftadan sonra sinir krizi geçirmeye başlarım. O yüzden yüzde doksan dokuz ihtimalle yalnız antrenman yapmak.
Anaboliklerden aldığın yan etkiler var mı? Varsa neler?
Anabolikten absürt derecede aldığım bir yan etki yok. Aldığım tek yan etki sivilce falan olabilir. Onun dışında ekstradan hissettiğim çok fazla bir yan etki olmadı açıkçası. Yani ya tabii kan değerlerimin kötü çıktığı zamanlar oldu. Fakat hani hissiyat açısından, yani fiziki hissiyat açısından çok fazla bir şey olmadı. Bir tek dediğim gibi sivilce olmuştur.
Kas grubu başına yaptığın set sayıları nedir?
Ya şimdi şöyle, şu anki splitimde tam net şu an hesaplayamayacağım ama ortalama vermek gerekirse e, muhtemelen göğüs için falan on set civarındadır. on on iki bandında falandır. Yine sırt için de o kadardır herhalde diye tahmin ediyorum. Hatta şu kafadan bir hesaplayayım. iki, dört, altı, üç daha. Aynen. on set falan ya her ikisi de sanırım. Sırt olsun, göğüs olsun. Kol da o kadar. Sırt, şey, ön kol ve arka kol için de muhtemelen o kadar vardır. Ee, onun dışında bacak çok az. Bacağım şu an haftalık beş set arka bacak. İşte beş set falan da quad vardır. Bir de iki set adductor falan. Ama muhtemelen bunu arttıracağım. Şöyle ya yine bir antrenman splitinde <laughs> yeniliğe gitmeyi düşünüyorum. Çünkü karar veremiyorum. Yani şu an hangi antrenman splitinde devam etsem. Ee, hatta kanala da sormuştum, Instagram'daki kanala. Orada hangisini sizce yapsam şeklinde. Muhtemelen upper, şey, push pull leg off upper lower'a geri döneceğim.
Spora ilk ne zaman başladın ve şu anki aklın olsa ilk başladığın zamanlardan neyi değiştirirdin?
Şöyle, spora ne zaman başladığımı tam net hatırlamıyorum ama muhtemelen bir beş sene falan olmuştur diye tahmin ediyorum spora başlaya, başlayalı. on altı yaşında falan başlamıştım galiba. Ee, ne değiştirirdim? Hiçbir şey değiştirmezdim muhtemelen ya. Yani çünkü hem çok bilinçsiz başlamadım abim sayesinde. Hem de bilinçsiz başladıysam da elbet bir sebebi vardır diye düşünüyorum.
Egzersiz seçiminde nelere dikkat ediyorsun?
Egzersiz seçiminde tamamen, önceden hiç böyle değildim bu arada. Zamanla çok değiştim. Bu arada değişmek istediğim bir şey olsa ama değiştirmek istemezdim açıkçası onu da, ama şu olabilirdi belki. Önceki sorunun cevabı da aklıma şimdi geldi. Çok fazla kastığım dönem. Ama çok fazla kastığım dönemi de yaşamak bence bir yerde gerekiyor bence. Herkes o dönemi yaşıyor diye tahmin ediyorum. Mevzu orada kalmayıp bir sonraki seviyeye evrilmek olduğunu düşünüyorum. O yüzden eee, şu an mesela önceden kesinlikle egzersiz seçiminde işte benim için en faydalısı ne olacaksa, en önemlisi, en optimali, en hissettiğim falan bunlar, bunlara genelde önem veriyordum. Şu an böyle değil açıkçası. Şu an yüzde doksan dokuz keyif alıyor muyum? Buna bakıyorum. Geri kalan yüzde bir de adeleyi her şekilde çalıştırıyor muyum? Yani örnek veriyorum. Bir sırt için bir üstten çekişim var mı? Bir karşıdan çekişim var mı? Upper back için bir şey yapıyor muyum? İşte ne bileyim lat odaklı bir şey yapıyor muyum? Bu kadar. Ama birçoğu şey odaklı, e, keyif odaklı yani. Mesela lat odaklı milyon tane hareket var. Hangisini seviyorsam onu koyarım yani.
Tamam, son soruyu soruyorum. Daha farklı içerikler yapmayı planlıyor musun?
Aklıma gelirse <laughs> yaparım.
Fikir verirseniz yapar.
Aynen, fikir verin yapalım.
Ben Enes'e bir sürü farklı içerik fikri söylüyorum.
Şu an mesela
Mesela yemek yeme videoları diyorum.
ya tamam diyorum ona.
Gidelim işte on bin kalori challenge falan filan yapalım diyorum.
Ona ne dedim ben?
Başka bir sürü o mesela soru cevap videosunu sana zorla ben çektirdim. Enes hiçbir şey yapmıyor. Çünkü diyor ki ya bu mal bir şey, bu izlenmez diyor. Bunlar kötü diyor. Ve farklı içerik yapmıyor. Siz fikir verin tamam bak yorum yazın deyin ki bak abi sen bunu yap biz izleriz deyin.
Yapıyorum. Yapıyorum.
Çektiririm ben onu.
Bak, bak. Yapıyorum. Hatta zaten son videolarımda fark ettiysen, fark ettiysen her şeyi koymaya çalışıyorum.
Zorla.
Nasıl zorla ya?
Enes iki yıl sonra bu hale geldi.
İki yılda öğrendik.
<laughs>
İki yılda öğrenmişim demek ki.
Siz bu kadar geç öğrenmeyin.
Aynen.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Şunu da sormak istiyorum ben. Burayı kesme. Mesela az önce sohbet ederken videoyu koyar mısın koymaz mısın bilmiyorum. Ee, pro- proteinin böbreği yoğurması hakkında konuştuk. Mini bir sohbet yaptık ya. Diyor ki video uzayacak, sohbetleri niye koyayım, sıkıcı oluyor, izlemiyor insanlar diyor.
Uzamasın diye. Tamam da bir konu üzerinde iki saat kalıyoruz ama.
Bunlar, bunlar, bunlar iki saat kalmak değil, iki dakika konuştuk alt tarafı. Bunlar sıkıcı mı yoksa değil mi? Yani sohbet sıkıcı mı yoksa değil mi? Bunu da bir söyler misiniz lütfen?
Ya tamam. Bak böyle sorduğun zaman böyle sorduğun zaman tabii ki de sohbet tabii ki de saran bir şey ama ya o konu üzerinde çok fazla kaldığımızı hissettim.
Bir Enes'i bir göt edebilir misiniz?
Sıkıldım yani.
Tamam da iki saniye konuştuk yani. Sabahtan beri konuşmuyoruz. Video çekeli yirmi beş dakika falan oldu zaten.
Bilmiyorum, bana çok uzun geldi. Bir saattir protein yorar mı yorar mı? Yormaz diyorum işte. <laughs> Bu kadar basit.
Çok biliyorsun sen.
Çok biliyorum. Doktorlardan daha iyi biliyorum.
Aynen.
Tabii ki de. Şaka değil bu arada, ciddi bu. Bu fikrimde ciddiyim.
Genelleme yapma.
Tabii genelleme yapmıyorum ama birçok doktor vücut geliştirme konusunda bilgi sahibi değil maalesef.
Olabilir.
Çok fazla kulaktan dolma bilgi var.
Tamam olabilir.
İşte onu kullanma ölürsün. Antrenmanda şöyle yapma bayılırsın falan. O yüzden biraz abartıyorlar.
Tamam olabilir ama yine de doktorlar olarak genelleme yapma. Çünkü insanlar bunu okumak için kaç sene emek veriyorlar ve kolay kolay gelmiyorlar yani.
Te, tabii ki. Tabii ki. Ya tam kolay geliyorlar demedim. Ben sadece vücut geliştirme özelinde birçok doktor bilgi sahibi olmadığını düşünüyorum.
E, evet çünkü onu öğrenmiyorlar herhalde. Kimse bir Güray Aydın olamıyor.
Bilmiyorum. Tabii. Maalesef. Keşke olsa.
Keşke bütün doktorlar öyle olsa.
Maalesef. Mesela serotonin kullanacağım dedi.
Tamam bu kadar.
Bana ölürsün, sporu bırak dedi. Ben onun yüzünden, onun yüzünden on altı yaşında başladım. iki ay gittim, sonra sporu bıraktım. Şu anki aklım olsa bırakmazdım.
Harbi.
Bak bırakmadım da.
Aa bak. Bak bak şey.
Bırakmadım da.
<laughs> Söylemişlerdi ya. Şu anki aklın olsa o en başta ne yapardın? Serotonin kullandığın dönem sporu bırakmaz.
Serotonin yüzünden sporu bırakmazdım. Ha bir de o zaman yaptığım spor spor bile değildi ya. Hani değil mi? Dümenden yapıyordum.
O videolarda bak.
İlaç yok, bir bok yok. Yalandan antrenman yapıyorum. Hani vücudu ne kadar yorabilirim?
Bir tane videom var. Hafif bir kilo. Şu ankinin çeyreği falan herhalde.
Hatırlamıyorum.
Deadlift yapmaya çalışıyorsun böyle.
Ha yüz yirmi kiloyla.
Hype'lanıyorsun falan. Olabilir.
yüz yirmi kilo hatırlıyorum ben.
Hatırlamıyorum tam ne olduğunu.
Hatırlıyorum.
Yaptığın antrenman da o yani.
Oğlum gene iyi lan yüz yirmi kilo.
<laughs> Kendi yaptığı şeyleri iyi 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 diyor.
İyi abi o zaman için iyi.
Oğlum biz yüz kilo bench atıyorduk.
Tamam hadi kapa.
yüz, yüz kilo bench atıyorduk lan naturalliğin beşinci altıncı ayında, yedinci ayında, sekizinci ayında.
Sohbet sarmıyor. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi hadi.
Hatırlamıyorum ne zaman oldu, o yüzden sallıyorum. Ama atıyordum. Bu arada yüz kilo attım ben natural. Söyleyeyim.
Hatırlıyorum o deniz gözlüğü taktığın video mu?
Evet. Hatta antrenman, bak şöyle olmuştu o bir zaman.
<laughs> Hatırlıyorum antrenman yapmıştın, ondan sonra en son bench yarışı iddiasına girdim.
Antrenman yapmıştım. Antrenmanım antrenman yapmıştım. Antrenman bitmişti. Sonra beni gaza getirdiler. Yapamazsın falan. Ben de gaza gelmiştim. Ama bir attı tak tak üç dört tekrar atmıştım yüzle. İdman sonu.
Enes'i, Enes'i gaza getirirseniz dünya üzerindeki her şeyi yapabilir.
Yok o kadar da değil ya.
Nasıl gaza gel- getirildiklerine bağlı.
Artık aynen artık eskidi. Oğlum eskiden biri bana bir şey yapamazsın dediği zaman ne olursa olsun camdan atla atlarım.
Şu ankinin taktiği farklı. Yapamazsın demiyorum hani.
Ne?
Böyle neyse taktiğimi söylemeyeyim. <laughs>
Oğlum yapmıyorum bundan sonra hiçbir şey. Şöyle kafamı mesela demir parmaklarının arasına sokmuştum. Bana mesela kuzenim dedi ki yapamazsın dedi.
Bir şey söyle-
Bak böyle demir parmaklar vardı. Babaannemle oturuyorduk. Bana dedi ki kafamı oraya sen sokamazsın falan. Dedim ne diyorsun lan sen? Kim sokamaz falan. Bir soktum kafamı.
bir şey söyleyeceğim.
Sonra kaldı kafam orada çıkmadı. Ama nasıl buram yanıyor bir dakika. Sonra babaannem çıkarmaya çalışıyorlar. Beni çekiyorlar falan. Allah'ım çıkmıyorum. Kaldım. İtfaiye falan arayacağız. Çıkmıyorum. Öleceğim amına koyayım. Buram nasıl baskı yapıyor burama. Şöyle kaldım ağlamaya başladım. Köşelerine sabun falan sürüyorlar ki kafam kaysın çıksın diye. Sonra çıkmıştım Allah'tan.
Hatırlıyor musun? Lisede de böyle bir demir vardı.
Hatırladım ya ayağıma bok gelmişti.
Demirin arkasına atlamıştım ve ayağına bok gelmişti o gün.
Çok kötüydü.
Senin gençliğin biraz hareketli geçmiş. Şu an niye öyle değilsin?
Çok.
Şu an hiç eğlenceli değilsin.
Şu an işte şu an bitti anladın mı? O, o, o yaşlarda bütün enerjimi atmışım.
Yaşlan
Ben çocukluğumdan beri çok hiperaktif, yerinde duramayan, her boku yapan.
ama daha yirmi.
Tam işte bitmiş. Demek ki o kadar fazla birikmiş ki harcamışım hepsini. Artık kalmadı.
Bu arada canlı yayında söylediğin şeyi de söyleyelim mi hediye mevzusunu?
Ne hediyesi lan?
E, kutu açılım videosu, yani hediye açılım videosu yaparsın.
Ha. Ya sanmıyorum göndereceklerini de gönderirseniz yaparım ama.
Tamam. E, canlı yayında konuşmuştuk bunu.
Aynen.
E, şöyle demiştik. Enes'in otuz bir Temmuz. otuz
otuz. Doğum günümü bilmiyorsun. Eyvallah.
Oraya koyuyor.
Koyacağım. Ben seninkini bilmiştim. Ben seninkini bilmiştim.
Sen de sevgili olduğum tarihi bilemedin.
Bildim.
Kafam karıştı o an. Kafam karıştı.
Neyse tamam evet.
otuz Temmuz Enes'in doğum günü, tamam mı? Doğum gününe özel hediye yollarsanız eğer yurt içi Sürat, Aras veya M N G kargonun herhangi bir kargonun yani.
Bence hayır. Bir tane kargo söyleyelim. Herkes ona göndersin ki bir oraya gideceğim bir oraya mı gideceğim? Her birine uğrayacağım kargo var mı diye.
Tamam o zaman
Yurt içi.
yurt içi en pahalısı ama yurt içi olmasın.
Niye öyle mi bilmiyorum.
Sürat olsun. Sürat eve de daha yakın.
Aynen.
Sürat Kargo'nun Kasımpaşa şubesine yollayın direkt. Gelen, gelecek hediyeleri çok merak ediyorum. Eğer yollarsanız hediye açılım videosu çekeriz.
Her şey okey bu arada. Kullanılmış araba da okey.
Ya uf, saçmalama ya.
Okeyim bu arada. Yakıp atarım ama. Orası öyle. Ama mevzu oğlum komikliği orada. Sıçıp göndermeyin de şimdi. Oğlum bizde Murat abi gefeki bok çıkmasın ama. Var ya cinnet geçiririm söyleyeyim.
Tamam. İşte hediyeleri Sürat Kargo'nun Kasımpaşa şubesine yollarsınız.
Okey.
Bu videoda böyleydi. Soru cevaptı. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi antrenmana başlıyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Niye aynı şeyleri söylüyorum ama. Allah'a emanet.